Evet arkadaşlar, bugün babamla maç keyfi yapıyoruz.
Nerede?
Arkadaşlar bu arada bir ay sonra köy serisinin ikinci sezon geliyor. Artık kendime tutabilir miyim bilmiyorum. Çünkü bunun selfiesi bozuk değil ama yani kamerayı kayıt yaparken çeviremiyoruz. O zaman babam da burada gördüğünüz gibi şarjını takıyor. Şarjı %5 babam değil mi?
%2.
2 mi? Ne ara 2 oldu baba ya? Neyse hadi, çok heyecanlıyım maç izlemek için.
Hemen açıyoruz.
Tam dur, ışığı kapatayım da sinema gibi olsun değil mi? Hangisini izleyek? Eyüpspor'u maçını izleyek mi?
O bitti 0-0. Şimdi Beşiktaş'ın maçı var.
Beşiktaş ve şeyin mi? Kimin maçı?
Beşiktaş'ta Sivasspor'un.
Evet 0-0 arkadaşlar. O 0.
Rashica'nın ortası.
O ne biçim tuttu la?
İyi bir şans yakaladı.
Şöyle uzanak. Size de yakınlaştırayım bakın diye. Evet.
Bu arada El Musrati
Beyaz olanlar Beşiktaş mı?
ayağa kalktı savunma arkasına, Fernandez'in koşusu
Evet.
Evet.
var. Top hızlı.
Gol mü? Ya tutuyorlar ikide bir ya.
O bıraktı Uğur'a. Rey Manaj.
Beşiktaş'ın kalesi şu tarafta mı yoksa bu tarafta mı?
Rey Manaj.
Aha.
Manaj taşıyor topu.
Sağ tarafta mı sol tarafta mı? Yani şu tarafta mı?
Bize göre sol taraf Beşiktaş'ın, sağ taraf Sivasspor. Şimdi Sivasspor atakta olduğuna göre.
Şu sol taraf yani şurada mı?
Evet.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uzanıyoruz. Biz babam da bu şekilde uzanıyor.
Musrati hava topunda üstünlük kurmuştu rakibine. O pozisyonu hatırladık Richard'da. Uğur Çiftçi topun gerisinde. Uğur sert gönderdi içeriye doğru. Kafa vuruşu dışarıya.
Çok heyecanlı oluyor. Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Çünkü biz maçı izleyeceğiz. Yani artık siz de yani Beşiktaş SK'de yani Beşiktaş Spor Kulübü'nden izlersiniz. Hadi bay bay. Ve ilk önce bu maçın da birazını izleyin yani. Gördüğünüz gibi adam sakatlandı.
Gol olunca seyredersin oğlum. Şimdi kapat da gol olunca açarsın.
Evet, evet. Gol olunca açacağım. Adamın ayağı sakatlandı şurada. Bakın.
Gol sevinci yaşadı.
Beşiktaş'ın ayağı sakatlandı. O yüzden hakem maçı durduruyor burada gördüğünüz gibi.
İkisini Sivas berabere bitti.
Yazık adama ya. Şuradaki Beşiktaş
Otur oğlum bir yere.
kıyafetini Alex'in fotoğrafına benzettim. Köpeklerim de niye hep aramızdan ayrılıyorsa. İnşallah kurşuna bir şey olmaz değil mi?
Mücadelesinde sakat.
İnşallah sarı kart görmemiştir ya. Yani çünkü ben pek şey inanmıyorum.
Paulista'nın yaşadığı
Oo, sakatlandı, niye sarı kart görmüyor?
Faul yapman da onun için.
He,
Kendine sakatlandı.
sakatlanınca faul yapınca mı oluyor?
Hı hı.
Yani adamların derdi illa mı faul ya? Yani oyuncuları bile düşünmüyorlar. Şaka gibi ya.
Bak şimdi bir şarj bakarsın.
Şimdi bir oyuncu sarı ve kırmızı kart gördü mü? Yani şimdi maçta hiç eğlenceli olmuyor arkadaşlar. Çünkü gol gelmiyor. Yani illa tarafsızım ben bu maçta, hala 0-0. Ama yani illa birisi gol atsa sevinçten çıldırırım.
Gedson Fernandes atak devam ediyor.
Olmadı ya.
Milot Rashica'yla.
Şu tarafa kaçtı.
Rashica sokuldu. Rashica.
Evet yani. Aa, korner değil mi?
Dışarı.
Lan korner.
Bir adım
Kaleciden çıktı ya. Bak şimdi kaleci topu şöyle engelledi, çıkarttı işte kaleci.
Hayır oğlum, kaleciden çıkmadı, dışarı çıktı ya.
Yani korner.
dokunamadı. Gedson Fernandes ve devamında
Bak direkt dışarı.
He evet. A'ya çarptı. O yüzden kaleciden çıktı zannettim.
Rafa Kamara.
Aha adam geliyor. Lan yok ya, Beşiktaş'ın kaleci lan. Ha, Beşiktaş'ın kalecisi şu tarafta. Evet ben biliyorum. Yani bilmeyek değiliz. Taç oldu arkadaşlar, taç oldu.
Böyle sıyrılmıştı rakiplerinden Svensson ve El Musrati'den Alex Pritchard.
Aha Beşiktaş geliyor. Beşiktaş herhalde gol atacak. Siz göremiyorsunuz. Evet, Beşiktaşlı futbolcu aldı. Evet, paslaşıyorlar şu anda.
Savunmada konuk ekip.
Evet hadi gol geliyor. Efsane gol geliyor. Yok şey tuttu.
Ya gol olunca tekrar bir çekersin oğlum.
Sivas. Sivas tuttu. Arkadaşlar şimdi şey gösteriyorlar.
Biriydi. Böyle sıyrıldı.
Oo, çok iyi sıyrılıyorlar la. Oğlum adam sakat mı oldu? Arkadaşlar videonun başlarında kapatıyorum dedim ama hayır kapatmıyorum. Yani çünkü gol olunca kapatacağım. Gol olunca bir daha gösteriyor ya, işte o zaman kapatırım. Gördüğünüz gibi babam da bu şekilde uzanıyor. Maçta böyle. Yani buraları göstermezsem de olmaz. Arkadaşlar penaltı geliyor.
Bekletiyor şu anda.
Penaltı illa ki çekmem lazım değil mi?
İşte pozisyon.
Evet. Oh. <laughs> O ne biçim kurtarıştı?
Penaltı ya.
Penaltı mı? Penaltıdan mı tuttu?
Yaşananlar.
Kesin penaltı.
Evet ya, kesin penaltıdır. Yani penaltı gibi gösteriyorlar değil mi? Aa, bu hakem mi la, bu kim? Taraf
Teknik direktör.
maçın teknik direktörü mü yoksa takımın teknik direktörü mü? Maşallah teknik direktör de Mbappe'ye çok benziyormuş.
Arkadaşlar, ben bu arada futbol kariyerimde 3 tane takıma gideceğim. İlk olarak Fenerbahçe ve Türkiye Spor'a gideceğim. Sonra da eğer Fenerbahçe'de iyi olursam da PSG'ye gideceğim. Yani çünkü yani Mbappe favori futbolcularımdan, yani zaten çok sevdiğim bir futbolcu, o yüzden. Ama şu anda Madrid'e geçti. Ama yine de ben PSG'ye gideceğim. Zaten logosu da çok güzel. Neyse arkadaşlar, ben zaten Dzeko'nun golünü çekmiştim. Videomuz da gerçekten bu kadardı. Baba, abone olsunlar mı?
Tabii ki.
Şu anda hedefimiz kaç abone?
500.
500. Oo, 500 çocuk oyuncağı. Benim takipçilerim aslan gibi adamlar.
Göreceğiz bakalım hadi.
Arkadaşlar, babam duydunuz.